2023 yılında üzerimize bomba gibi filmler yağacak. Hepsi de sevilen franchise'ların sevilen devam filmleri de var. Elbette ki süper kahraman filmleri de var. Çıkacak olan yeni IP'ler de var. Bu listeyi yaptım yapalı 2023 için gerçekten çok heyecanlandım. Gelin hemen hızlıca şu muhteşem filmlerden bahsetmeye geçelim. Bu arada filmleri tarihe göre sıraladım ve tarihe göre de saymaya başlayayım. 13 Ocak 2023 tarihinde Kraven filmi gelecek. Biliyorsunuz ki Sony'nin spin-off Spider-Man filmleri var. Sony kötü adam filmlerine bir yenisini ekleyerek Kraven filmini çekiyor. Başrolünde Aaron abimiz var. Kendisini Quicksilver'dan da tanıyabilirsiniz. Benim bu filmden pek bir umudum yok çünkü Sony yapıyor arkadaşlar. Ama belki de bizi şaşırtıp iyi bir film sunarlar karşımıza, belli mi olur? Sony'nin kötü film yaptığı o kadar kafaya oturmuş ki iyi bir film beklemek maalesef elde değil. Umarım bu ön yargımızı kıracak güzel bir film yaparlar. 17 Şubat 2023 tarihinde Ant-Man 3 gelecek. Ant-Man 3 Quantumania. Bu film için ne kadar heyecanlısınız bilemiyorum lakin bu film Marvel evrenine güzel bir çağ atlatacak. Çünkü Ant-Man 3 içerisinde Avengers filmlerinde kötü adam olarak göreceğimizi düşündüğümüz Kang'i göreceğiz. Ant-Man 3 direkt olarak Avengers'a bağlanacak bir film olabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ant-Man 3 direkt olarak Secret Wars'a köprü kurabilir yani. Bu yüzden de bu film bizler için çok önemli olacak. Ayrıyeten bir de Kapadokya'da Nevşehir'de çektikleri bir sahne de olacak film içerisinde, bunu da söylemişlerdi. Türkler için ayrı bir güzelliği var yani. Tüm bu detaylara baktığımız zaman bizlere sadece merakla beklemek kalıyor. 17 Mart 2023'te Aquaman 2 gelecek. Aquaman 2'yi elbette ki aslında 2022 yılında görecektik lakin ertelendi. Ve maalesef Amber Heard sağ olsun bu filmde bayağı olaylı geçiyor. Biri kovuldu diyor, biri hayır filmde var diyor. Artık ne olacağını film çıktığında göreceğiz. Umarım tüm bu olaylara rağmen Aquaman 2'yi güzel yapmayı başarabilirler. Çünkü ilk filmi severek izlediğimi hatırlıyorum. İkinci filmin kötü olmasını istemem açıkçası. 24 Mart tarihinde John Wick 4 geliyor. John Wick serisini maalesef izlemedim ve ben izlemediğim sırada adamlar 4. filme kadar gelmişler. Keanu Reeves abimiz var. Oradan oraya ateş ediyor, zıplıyor, kaçıyor falan. John Wick severlere bu filmde duyurmak istedim. 7 Nisan 2023 tarihinde Mario filmi var. Bu filmi harbiden garip bir beklentiyle bekliyorum. Live action değil bu arada, animasyon olacak bu Mario filmi. Son zamanlarda oyun uyarlamaları oldukça popüler ve muhtemelen tüm Türk gencinin Mario ile bir geçmişi vardır. Az oynamadık Mario oyunlarını yani. Bir de o karakterin şimdi filmini izleyecek olmak gerçekten garip olacaktır. Mario'yu seslendirecek olan abimiz Chris Pratt'tı galiba. Kadroda iyi isimler var. Bekliyoruz bakalım. Guardians of the Galaxy yani Galaksinin Koruyucuları 3 5 Mayıs 2023'te gelecek. Ayrıca bu arada 2022'nin sonlarına doğru da Holiday Special isimli 20 dakikalık kısa bir film gelecek. O film de bu filme bağlanacak. Guardians of the Galaxy 3'ten en çok beklediğimiz şey tabii ki de Adam Warlock olacaktır. Bir de elbette ki son Guardians filmi olacak. Ekipten bazılarının da öldüğünü görebiliriz. Galiba ilk iki filme nazaran bu filmin draması daha yüksek olabilir. Veya yine ilk iki filmdeki taktik ile başlar komik olur, sonlara doğru da duygusallaşabilir. Göreceğiz bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz. 19 Mayıs 2023'te Fast and Furious yani Hızlı ve Öfkeli 10 geliyor. Hızlı ve Öfkeli bitmek üzere bu arada arkadaşlar. Hızlı ve Öfkeli 10 gelecek. Daha sonrasında da Hızlı ve Öfkeli 10 Part 2 gelecek ve seri sonlanacak. Ve açıklanan bilgilere göre Fast and Furious 10 filmlerinde Paul Rudd bildiğiniz geri dönecek. Adamı mezardan kaldırmayacaktırlar elbette fakat CGI ile yapacaktırlar diye düşünüyorum. Sırf onu görmek için gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada demin Paul Rudd dedim yanlışlıkla galiba. Paul Walker arkadaşlar. Söylediğim gibi hem onu hem de Brian karakterini tekrardan görmek için çok heyecanlıyım. Hadi bakalım.
2 Haziran 2023'te normalde 2022 Ekim'de izleyeceğimiz filmi göreceğiz. Spider-Man Across the Spider-Verse. Bu filmin 2023'e ertelenmesi benim için çok kötü oldu. Kendisini çok büyük bir merakla bekliyordum aslında. Bir yıl gecikmeli izleyeceğiz maalesef. Bu arada Spider-Man Across the Spider-Verse'ün Part 2'si de gelecek, onu da merakla bekliyoruz. Ama tabi izlemeye daha yıllar var. Bekle yavrum bekle, artık yapacak bir şey yok. 23 Haziran 2023'te de The Flash filmi gelecek. The Flash DC mecrası için aslında çok önemli bir film. Snyderverse evrenini sıfırlayarak yeni bir DC evreni kuracağı söyleniyor bu filmin. Bildiğiniz DC'nin geleceği bu filme bağlı. Bu film DC'nin yapı taşı olabilir yani. Anlayacağınız bu filmin çok iyi yapılması lazım. Peki bunu başarabilecekler mi? Filmi iyi yapmaya becerebilecekler mi göreceğiz. Umarım karşımıza çok ama çok güzel bir film çıkar. Böylece harbiden de Marvel'a iyi bir şekilde rakip olan DC görebiliriz. Gerçi zaten DC son zamanlarda bayağı bir toparladı. Bu ivmeye devam ederse belki Marvel bile geçer. Neden olmasın? 21 Temmuz 2023 tarihinde de Barbie filmi gelecek. Barbie filminin başrolünde Margot Robbie bulunuyor. Film ne anlatacak, ne olacak falan hani benim pek bir bilgim yok arkadaşlar. Animasyon olmayacak ama onu biliyoruz. Bu bildiğiniz live action bir Barbie filmi olacak. Ortaya nasıl bir iş çıkartabilirler anlamak gerçekten çok zor. Çıktığı gün görürüz diyeceğim ama onun çıktığı gün başka güzel bir film de çıkıyor. Barbie ile aynı günde yani 21 Temmuz'da Oppenheimer filmi çıkıyor. Christopher Nolan'ın yaptığı yeni film arkadaşlar. Ve bana Ferhat Barbie'ye mi gidersin yoksa Oppenheimer'a mı diye sorarsanız tabii ki de tercihim Barbie olmaz. Nolan abim yeni film yapmış, tabii ki de onu izlemeye giderim. Ama Barbie'yi de herkes çok beğenirse ona da bir şans verebiliriz elbette, neden olmasın. 28 Temmuz 2023 tarihinde The Marvels yani Captain Marvel 2 filmi gelecek. Captain Marvel'ın ikinci filmine dair pek bir heyecanım yok ama belki film yaklaştıkça içimde heyecan uyanabilir. Umarım uyanır yani heyecanlı heyecanlı güzel bir film izlemek isterim. 20 Ekim 2023 tarihinde benim çok büyük bir merakla beklediğim Dune'un Part 2'si gelecek arkadaşlar. İlk Dune filmini gerçekten çok beğenerek izledim. Harbiden benim çok hoşuma giden bir film olmuştu. O kadar beğenmeyi ve etkilenmeyi beklemiyordum açıkçası. Ve bu arada ilk filmi öyle bir yerde bitiriyorlar ki acayip yarım kalıyor yani bunun bildiğiniz ikincisi gelmek zorunda diyorsunuz. Zaten gelecekti, bunu biliyorduk ve maalesef arada 2 yıl vardı arkadaşlar. 2 yıl beklemek gerçekten çok zor olacaktı diye düşünüyorum ve zaman geçip gidiyor. Ne var ki şunun şurasında Dune Part 2'yi izlememize sadece 1,5 yıl kalmış. Zaman pek de hızlı. Ve 15 Aralık 2023'te de yine Dune filminde başrolde izleyeceğimiz oyuncumuz Wonka filminde de yer alacak. Wonka filmi Charlie'nin çikolata fabrikasında gördüğümüz Willy Wonka'nın hikayesini anlatacak. Johnny Depp'in canlandırdığı karakter var ya, ha işte ondan bahsediyorum. O karakterin gençliğine değinecekler galiba. Oyuncu Johnny Depp'ten genç olduğu için söylüyorum bunu. İyi bir film çekerlerse biz de onu izleriz, göreceğiz bakalım. Ve 2023 filmleri listesi bu kadardı arkadaşlar. Elbette ki gözümden kaçanlar falan olabilir. Eğer gözümden kaçan çok fazla film varsa ayrı bir video daha çekebiliriz. Bu arada kapakta falan görmüşsünüzdür, ondan da bahsederim. Recep İvedik 7'nin de arkadaşlar ya 2023 yılında ya da 2022 yılında geleceği söyleniyor. Şahan Gökbakar Instagram hesabında Recep İvedik 7 ne zaman gelecek diye sorulduğunda 3-5 aya salarım yazmış. En kötü 6 ay falan yapsak 2023 Ocak veya 2022 Aralık, Ekim, Kasım falan diyebiliriz. Yani yakında o da Disney Plus'ta olacaktır. Video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım heyecanlanabilecek filmler bulmuşsunuzdur kendinize. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.